Alo.
Merhaba, ben Ayça.
Merhaba.
Nasılsın?
Şimdi çok iyiyim. Sen?
İyiyim ben de, sağ ol. Ben şey demek için aradım.
Evet.
Ben bugün senin dükkana gelecektim. Ama evde olmam icap ediyor. Gelemeyeceğim. Onun için. Sesini duymak istedim. Onun için aradım.
Çok sevindim. Yani çok sevindim aramana.
Öyle mi?
Öyle. Peki ne zaman gelebileceksin?
Yarın gelmeyi deneyeceğim.
Bekleyeceğim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Osman! Yüzün iyileşmiş.
Evet, iyileşti.
Geçmiş olsun.
Hadi sen önden yürü birazcık.
Niye ya?
Ya Ayça'yla kız kıza konuşalım biraz. Hadi.
Hoppala.
Ne haber? Gidebilecek misin bugün?
Gideceğim.
Ya ben Mithat'ı oyalardım ama akşam evde olmam lazım. Sen tek başına halledebilecek misin?
Halledeceğim artık bir şekilde, ne yapayım?
Nasıl?
İlk dersten sonra okulu kıracağım.
Ay iyi de Mithat seni okul çıkışı görmezse ne olacak?
Okul çıkışına yetişmeye çalışacağım.
Ne var? Çok mu komik?
Yani evet komik.
Ukala şey.
Yardım edeyim mi?
İstemez.
Abinler geliyor.
Ne? Ne yapacağım şimdi ben?
Ya sen niye korkuyorsun ki? Nasıl olsa abin gelip de bizi burada görünce yalnız beni dövecek. Ya hadi hadi.
Tamam hadi çabuk.
Hadi. Dur, dur sırtıma. Hadi.
Ne oluyor? Bir durum mu var?
Yok bir şey yok bir şey.
Sen ne gülüyorsun lan? Hiç. Hadi gidelim. Hadi.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ne oldu sana?
Geldim işte.
Ondan dizim kanıyor.
Ha, düştüm evet.
Hay Allah ya.
Önemli bir şey yok ki, acımıyor.
Hayır hayır, olur mu öyle şey? Geç otur.
O ne? Tentürdiyot mu?
Oksijen yakmaz, merak etme. Bununla. Al temizle yarayı. Nasıl oldu?
Okuldan çıkarken duvardan atlamak zorunda kaldım. O sırada düştüm.
Niye kapıdan çıkmadın?
Abim vardı.
Anladım. Demek abim var ha? <clears throat>
Hı hı, aynı okuldayız. O benden 2 sınıf üstte ama aslında daha büyük. Çift dikiş gidiyor çünkü. Burada olduğumu bilse var ya.
Ne yaptın?
Her yere baktım. Ayça okulda yok.
Mithat, ne oldu?
Ayça ortalarda yok.
Canım erken çıkıp eve gitmiştir.
Gitmez o. Bekler beni. Bilmez gibi konuşma.
Ay belki bir işi çıktı, gitmek zorunda kaldı. Hadi gel biz seninle dolaşalım şöyle.
Olur mu ya? Ayça yok diyorum ortada.
Seninki yok ortalıkta.
Benimki kim lan?
Bilmezden gelme oğlum. Kim olacak Ayça?
Oğlum nereden benimki oluyor lan?
Saklamaya çalışma oğlum, biliyorum. Çaktım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.